Hiçbir kodlama bilgim olmadan sadece yapay zekayı kullanarak Adobe Premiere'de eşsiz bir plugin tasarladım. Bunu size göstermek istiyorum. Belki size ilham kaynağı olur. Nasıl yaptığımı da videonun sonlarına doğru anlatacağım. Öncelikle bir plugin'i direkt göstereyim ve eşsiz derken ne demek istediğimi anlayacaksınız gösterdiğimde. Plugin şöyle özellikleri var. Otomatik zoom yapma, seçilen yere smooth bir şekilde zoom yapma gibi değişik değişik özellikleri var. Buraya geldiğimde mesela kardeşin tam olarak emsal olarak tam olarak burada konuştuğu telefonu tutuyor. Oraya bastığımda transform efektini direkt attı. Oraya da smooth bir şekilde bir zoom gelecek gibi. Bu bu şekilde çalışıyor zoom olayı. Orada hakları var. Reset zoom'a bastığım zaman da aynı şekilde geri çekilecekti. Süreleri müreleri var. Burada hak, hak sayın olduğu zaman gridleri de görebiliyorsun. Gridlere bastığın zaman daha da yerine uygun kalibre edilmiş şeyler var. Kalibre ettiği zaman yanlardan basıyor ve telefon görünümü oluyor. Yani kısacası burada böyle bir özellik var. Can alıcı özelliklerini de sayayım. Auto kes özelliği var. Mesela burada burada bir konuşmadığı yer var. Burayı seçtim. I'ya bastım. Buraya seçtim. Buraya geldim. yirmi dedim. Buraya da geldim. Sessizlik üç olsun. Auto kes'e bastığım anda sessiz yerleri analiz edip çıt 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 aynen bu şekilde kesti. Tabii ki de ana, yani analiz edeceği yeri şuradaki üstteki yerleri düzgün seçerseniz daha iyi kesimde yapabiliyor. Her neyse, bu özelliklere de değil, en can alıcı yere gelelim. Bu kardeşimiz desin ki ha burada M'ye bas, pardon. Marker videonun üstüne değil de marker'ı komple konunun üstüne attığın zaman bir özelliği açılıyor. Mesela buraya bastım. Buraya dedim ki Ronaldo. Kardeşimiz telefonla konuşurken Ronaldo demiş orada. Tam olarak burada da Acun Ilıcalı demiş. Acun Ilıcalı demiş olsun. Ben burada süresini, bu fotoğraf süresi oluyor. Buradan bir dediğimde, buradan boşlukları iki olarak seçtiğimde, burada çeşitli seçenekler var. A I ile üretebiliyor. Arama ile üretebiliyor. Yavaş, hızlı, rastgele. Rastgele bir basalım mesela. İki tane resim. Ronaldo dediği yerlerde iki tane Ronaldo resmi attı farkındaysanız. Acun Ilıcalı dediğinde marker'ın önüne de Acun Ilıcalı ile ilgili iki tane random resim attı. Bunları ne yaptı? Bing'den aldı. Premiere Pro'ya attı. Premiere Pro'dan da tam olarak timeline'de istediğimiz yere attı. Başka ne özellikleri var? Başka ne gibi özellikleri var? Mesela buradan direkt WoW diye bir yer var. Buraya Rihanna yazdık. WoW'a basar basmaz Random bir tane fotoğrafını yine Bing'den aldı ve attı buraya. Daha daha da önemli özellikleri. Ara diye bir yere bastığımızda burada çıkan GIF sayfalarına gönderiyor direkt. İstediğimiz GIF'leri de direkt alıp atabiliyoruz. Sticker'ları da direkt atabiliyoruz. Direkt YouTube'a da girip YouTube'dan belli bir yere de seçebiliyoruz. Mesela şurada bir GIF ana sayfasında bu GIF vardı. Şu anda internetim yavaş olduğu için yavaş yüklüyor. Bastım mesela buraya. GIF'i alacak ve direkt bam diye koyacak. Aynen bu şekilde. Başka dediğim gibi YouTube seçeneğine bastığımız zaman mesela Jahrein dediğimde, ara dediğimde Jahrein'in videosuna bastığında yukarıda bir yer açılıyor. Yukarıda açılan yerde sadece diyorsun ki on saniyesini al, beş saniyesini al. Sadece seçtiğiniz yeri kadarını indiriyor. Orayı yine direkt timeline'da istediğiniz yere atıyor. Bitti mi? Bitmedi. Otomatik bir şekilde altyazı oluşturuyor. Mesela altyazı daha önceden oluşturduğumuz şeye bir gelelim. S R T dosyasını seçtik. Seçili olanı yükle dedik. Aynı videodan şimdi tekrar çıkartmakla uğraşmak istemediğimden dolayı. Aynı videodan aldık. Burada bir rol yapabilmek için ister otomatik, ister zamanlı, ister manuel. Mesela manuel dediğimizde abim dediği yerleri seçtiğimizde bu şekilde yedi kere abim demiş videonun içerisinde. Ve Johnson dediği yere bastığımızda, bir role bastığımızda her söylediği yere bastığımda seçtiği, mesela abim dedi az önce. Abime bastığımda abim olan yere fotoğraf atıyor. Biz burada istediğimiz zaman abi diyerek de şey yapabiliyoruz. Abi desin mesela. Ara dedik. Abi desin, bu fotoğrafı mesela bastığımızda ikinci bir roldeki, yani ikinci abi deyişine de bunu atmış olduk. Gibi gibi gibi. Bu şekilde özellikleri var. Sonra ne gelmiş? Johnson gelmiş mesela. Mesela. Bunu tam otomatik olarak şekilde de yapabiliyor. Yani burada abim Johnson'ları otomatik olarak alıyor. Tak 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 atabiliyor. Yani bu plugin'in her bir köşesi ayrı ayrı iyi şeyler var. Otomatik kesmesi var. Biçmesi var, birleştirmesi var. Ve bunu sıfır kodlamayla yaptım. Bu programın emsali bile yok şu anda. Bunu neyle yaptım? Hemen size gösteriyorum. Google Antigravity'yi kullandım. Google ajanlarını burada Gemini üç var ve Claude dört nokta beş, onları kullana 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 üç tane hesap açtım. Yani birinin hakkı bittiğinde öteki hesaba geçiyordum. Devam edebiliyorlar sürekli birbirleriyle. Ve bu şekilde sınırsız süre boyunca ajanları kullanabildim. Ajanlara direktifinizi yapıyor, yazıyorsunuz. Klasörünüzü seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben böyle böyle bir şey yapmak istiyorum. Ve bana bir konsol oluştur. Konsolda gelen hataları kopyala ve konsolu ajana tekrar bildir. Bu şekilde her hatasını gidere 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 ne istiyorsanız onu sonunda oluşturuyor. Hiç kodlama bilmiyorsanız biraz zaman alıyor benimki gibi. Ama çıkan sonuç inanılmaz iyi oluyor. Yani az önceki plugin'in yani en ufak bir özelliği bile şu anda kaç paralara satılıyorken, yani yapabilecek olan varsa satabilirim, satamam ya da benim böyle bir şeylere ihtiyacım var diyorsanız ya da bir program falan geliştirmek istiyorsanız yapay zekaları kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu da böyle bir videoydu. Konuşmaya konuşmaya, video çekmeye çekmeye çok enteresan oldu. Görüşürüz. Ha, abone olun.